Hitap ediyor. Kendi malları satılıyor. Oteller zaten kendilerinin. Kendi kafe, bizim sokakları. Yani buranın nesi bizim? <laughs> Yani İngiliz buraya geldiği zaman, bir Amerikalı, bir de Finlandiyalı buraya geldiği zaman hiç yabancı çekmiyor da sorun burada değil.
Yabancılık çekmiyor diyorsun.
Biz yabancılık çekiyoruz. Sokağın sadece bizim ismi Bağdat Caddesi. Ya da işte yani sokağın ismi bizim ya da şeyde künyemizde bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bu şehirlerinin Türkiye olduğu söyleniyor. Yani Ankara bizimmiş ya da İzmir bizimmiş. Hani öyle diyoruz. Ama sokaklar tamamen başka alışveriş merkezleri, başka kahve dükkanları, başka köfteci dükkanları, başka arabalar, başka telefonlar, başka oteller. Biz kendi şehrimize gidip kendi dükkanımızdan kendi alışverişimizi yapamayacak. Yani böyle bir dünyaya geldik. Şimdi bu dünyayı bir düşünmemiz lazım. Tayyip Erdoğan Bey, hani biz aileye bakıyoruz, muhafazakarız. Şimdi burada yabancı otellerin bu kadar olduğu yerde hangi muhafazakarlık? Starbucks kafelerin dolduğu yerde hangi muhafazakarlık? Bu kadar yabancı markanın Türkiye'yi işgal ettiğinde hangi muhafazakarlık? Bu kadar yabancı arabanın Türkiye'de herkesin altına geldiği, bütün sokakları doldurduğunda sen bir nevi yabancılara yaşayacakları bir yer inşa etmişsin. Burada yabancılar çok güzel yaşar. Tabii ki dünya universal bir dünya. Biz de orada, orada biz de yaşarız. Bu farklı. Ama kendi sokağımızda kendimizin hiçbir şey yok. Şimdi yabancılar bu ülkeyi niye işgal etsin ki masraf harcayıp, bomba atıp? Hiç buna gerekleri yok ki. İsteyen yabancı istediği kendi uçağına biner, kendi otelinde kalır, kendi kahvesine gider, kendi gazetesini alır, kendi arabasına biner, kendi telefonuyla konuşur. Yani ha burada ha Londra'da fark etmez. Peki biz bu dünyada yaşıyorsak bu sokakta bizden de bir şey olsun. Bizim de bir kahvaltı dükkanımız olsun, bizim de bir araba dükkanımız olsun. Neyse işte bizim tek yaptığımız o sokak bitip arka bir sokağa dönünce yol, orada bir gözlemeci hanımefendi, bir gözleme açan bir yer. İşte turistikmiş güya yani öyle şey. Rezillik. Son 10 yılda oldu bunlar. Tayyip Erdoğan Bey bu sahneyi hazırladı. Biz Ergenekon'a, Balyoz'a falan bakarken Türkiye işte buralardan başkalarının markalarının egemenliğine girdi. Kendi sokaklarınız. Ha, sokağın adı Mustafa Kemal Atatürk Bulvarı'ymış. Ya adı Atatürk Bulvarı. Kendisi ne? Atatürk Bulvarı'na giriyorsun. Mustafa Kemal Bulvarı'na giriyorsun. Gazi Bulvarı'na giriyorsun. Neyse. İsmet İnönü Bulvarı'na giriyorsun. Kendine dair bir kahve yok. Bu olacak şey değil. Bunları bize yapan Tayyip Erdoğan Bey. Erdoğan Bey bunları yaptı ve bize hazırladı. Türkiye'yi bu duruma getirdi, koydu. İşte Kılıçdaroğlu'nun yani yapacağı şey, şimdi bu büyük bir çaresizlik öğretti. Yani Türkiye gitti, uçtu gidiyor. Madenleriyle, ruhsatlarıyla. Her deresine HES dediğimiz hidrolik santral kuruluyor. Ne demek bu ya? Dün yollarla her tarafı katlettiler. Şimdi dereleriyle. Aklınıza ne geliyor? Daha dün şey, Bunlar Ergenekon'a girerken Tuncay Kılıçpala'ya, Paşa'ya siz Rusya'yı <laughs> niye görüşüyorsunuz diye nerede herifi içeri aldılar. Adam da dedi ya Türkiye orayla da görüşüyor, burayla da görüşüyor. Bu kadar basit bir şey söyledi. Şimdi Rusya ile nükleer anlaşmaları kendileri yapıyor. O zaman kendilerini de Ergenekon'dan yargılasınlar. Değil mi? Bunlar oldu, dün oldu. Nükleer anlaşmalar yaptınız. Yani şimdi bu adamların bu kadar karamsar Türkiye'yi sokmaları Kılıçdaroğlu'nda da çok fazlasıyla ütopik hayaller getirip koyuyor. Hayır yani şimdi Kılıçdaroğlu gibi bir insan da bu kadar yüklenmesin kimse. Yani ama şu var, bir tebessüm getirsin, bir umut açsın, bir iştah, bir coşku getirsin. Yeni hevesli insanlar getirsin siyasete. Bunlar böyle birkaç yıl bir dönsün. Bakalım ondan sonra Allah ne eder, ne eylerse güzel eyler Mevlam deriz. Ama bugünden uçmanın alemi yok yani.
Beklentilerimizi çok yüksek tutmayalım diyorsunuz ama şu şüphesiz ki Kılıçdaroğlu'yla siyasetin dili de değişecek galiba, üslubu da değişecek.
Ya Türkiye deli bir ülke. Yani Türkiye'nin her alanı. Tabii şimdi o çok önemli aslında. Asıl önemli olan o. Ya Türkiye'de yani şimdi dünya haritasını alın. Rastgele dart diye bir şey var. Böyle ok atıyorsun. Dart diyorum. Dünyada böyle dönsün. Siz de gidin dünya arkasına böyle bir dart atın. Atın o dartı. Onun isabet edeceği yani 50 defa atın. Türkiye kadar vahşi bir gaddar anlayışla yönetilen ülke bulamazsınız. Rastgele atın ya. Yok. Manyak yani manyak bir dil var. Ya en basit daha dün herif kalkmış diyor ki işte bakanı işte Türkiye diyor. Biz diyor gocunmuyoruz diyor telefonlarınızın dinlenmesinden diyor. Yani Ulaştırma Bakanı diyor. Ya da gazetecileri diyor. Biz gocunmuyoruz diyor. O zaman bizi töhmet altında bırakıyor. Yani sizin bir şeyiniz var biz gocunuyoruz. Ben gördüm ki bakan olmuş insanlar mahremiyet nedir bilmiyor. Mahremiyet her insan kendi ailesinde öğrenir. Şimdi bunlara buradan öğretmek zorundayım ben. Mahremiyet nedir? 7 yaşında bir yeğeniniz vardır, kızınız vardır. Defterini açtırmak istemez. Özel pulları vardır. Özel bir yerine mektup yazmıştır. 9 yaşında kız kardeşiniz. Mahremiyet odur. İzin verilmeyen şeydir mahremiyet. İzin vermiyor. Hani eskiden Türk <laughs> filmlerinde şey vardı. Gerdeğe girerler. Kadın bağırır. Arkanı dön, işte soyunacağım. Adam da şaşırır lan gerdeğe kadar girdik hala niye? İzin vermiyor sana soyunurken görülmesine. Yani ben mesela çocukluğumdan beri kız arkadaşlarım, ne bileyim evlilik, ailem oldu, teyzem, ablam, kız kardeşim. 53 yaşına kadar hiçbir kadının çantasına bakmadım. Hiç bak böyle bir şeyim olmadı benim. Hiç şakadan da olmadı yani. Yani öyle oynarken de olmadı.
Ya da yeğenlerimin, kız kardeşlerimin bir şeysi olur, kitabı olur, defteri olur. Bakmadık. Ya da bir büroda çalıştık. Büroda insanların defterleri olur böyle. İlk sayfasını ister istemez bakarsın. Ama kaldırıp ikincisine bakmadık. Mahremiyet diye bir şey var. Mahremiyet izin verilmeyen şeydir. Sen perdeni çekiyorsan beni artık bakamazsın. Sen geliyorsun, beni her türlü dinliyorsun, yatak odama kasetleri sokuyorsun. Ondan sonra biz gocunmuyoruz, sen de gocunma. Gocunmuyorsanız o zaman hepiniz yatak odasını internete verin. Verin o zaman, gocunmuyorsanız verin. Bu kadar terbiyesiz laf olur mu? İnsanlığı bilmemek bu işte. En temel insan hakkıdır. Ben mesela birine telefon edip kardeşim bu akşam sana balık yemeye geliyorum. Ya da beni falan yerde bekle cümlesi mahremdir. İzin vermiyorum. Onunla nasıl konuştuğuma, ona hangi cümlelerle iltifat ettiğime, hangi cümlelerle randevuleştiğime ve ya da hangi sokağın neresinde onu beklediğimi bir başkasının o benim ses tonumu duysun istemiyorum. Ben kamunun önünde böyle çıkıyorum. Buna izin veriyorum. Ona vermiyorum. O benim mahrem alanım. Herkesin. Genç kızın, teyzenin, halanın. Yani hatırlayın bizim şey vardı. Ninelerimizin burada keseleri vardı. Böyle onlar öyle şey. Onlarla öldüler ya. Mahrem. Götür bakayım nine şu göğsüne dalıp kim kesesini ondan alabilir? Bir çıkını dediğimiz bir şey. Herkesin bir özel bir şeyi vardır. Sen bir iktidar olmuşsun. Herkesin yatak odası, herkesin işte bir yerde sakladığı bir şey. Ya da her türlü konuşmasını sonra bana diyorsun ki biz gocunmuyoruz. Gocunmuyorsan ver. Kızlarının, karılarının resimlerini ver. Gocunmuyorsanız verin. Ben gocunuyorum. Benim öyle her lafım, her cümlem her tarafa gelsin. Niye isteyeyim ya? Bu temel bir insan haklarıdır. Bakan olmuş, Türkiye'yi yönetiyorlar. Bunu bilmiyorlar. Tekrar edeyim. İzin verilmeyen şey mahremdir. Birisi izin vermiyorsa o alan mahrem alanıdır. İkide bir çıkıp çıktığı televizyon NTV, CNN televizyonlara bakıyorsun, ışık, teknoloji böyle hani bir şey var orada sanıyorsun. Yaptığı da konuşma, ben gocunmuyorum. Onu ahırda söylüyor laf. Orada niye söylüyorsun? Yani o tür bir cümle ahırda söylenir. Hayvanların içinde söylenir. Işıklar var. Batının ışığını kullanıyorsun. Kameralarını kullanıyorsun. Batının her şeyini kullanıyorsun. Ekran falan. Orada da böyle ahırdan bir laf ediyorsun. Ben gocunmuyorum. Böyle bir şey yok. Bunu bir akü ölçer gibi bir kültürü, bir insanlık kültürünü ölçüyorsun işte. Ve bu adamlar Türkiye'yi yönetiyor.
Herkes herkesi dinlesin, takip etsin o zaman.
Bir de benim töhmet altında bırakıyor. Ha bunlar gocunduğuna göre bunlarda bir şey var. Ya böyle bir şey var. Aha işte mesela ne diyelim şimdi bize? 10 yıldır, 15 yıldır, kaç yılsa işte dinliyorsunuz. Hadi. Biz de böyle ya bunu benim söylemem de ayıp bir şey yani böyle bir posta koymak yani bu yani. Kendini savunmak için böyle bir şey yapıyorsun. Ne alakası var bunlar? Niye böyle diklenelim ki? İşte bütün burada şey var, bir şey var, bir çirkinlikten kaynaklı yani çirkinliğin bir cehaletten kaynaklandığını. Ellerinde olmadan gaddar bu adamlar. Ellerinde olmadan zalim. Çünkü bilmiyorlar.
Belki yani bu ekip kuramadı bunu. Yani bu sağ ekip bunu kuramadı diyelim. Bu Tayyip Erdoğan ekibi bunu kuramadı. İnşallah Kılıçdaroğlu kurar. İşte dünya görmüş, okumuş, ciddi akademisyenler, hani böyle bir şey daha toplar, geniş bir şey falan. Hani Türkiye'ye demek ki en temel şeyleri öğretmek lazım.